Rifat Serdaroğlu. Yine ama yeni paket. Damadın defalarca açtığı paketlerin en uzun ömürlü olanı ancak bir hafta yaşardı. Haftaya hop yeni bir paket. Ne yapsın çocuk, şokella yemediği zaman paket açardı, eğlenirdi bizimle. Allah onun sonunu hayır eylesin. Bakalım aynı zamanda A K P Genel Başkanı olan kayınpederin açacağı yeni paketin ömrü ne kadar olacak? Tekirdağ'da konuşan Erdoğan şöyle dedi. Ülkemizde ekonomide, hukukta ve demokraside yeni bir reform paketi açıyoruz. A K P Tekirdağ Teşkilatı da üzerinde yüz adet mum bulunan bir pastayı Erdoğan'a hediye etmek istedi. Zaytung haberi. Önce neşelenen Erdoğan, arkadaşlar neden yüz mum koydunuz diye sordu. Ak gençlerden biri öne atılıp, reisim ben saydım bu sizin açtığınız yüzüncü paket. İnşallah yüzlercesini daha açmak size nasip olur deyince ak genci korumalar ortadan kaybettiler. Aziz Türk milleti, atalarımızın terbiye sosu eksik bazı sözleri vardır. Cuk diye oturur ve anlatmak istediğinizi bir cümlede anlatırsınız. Bunların içinde en alımlısını yazalım da hem mesele kolay anlaşılsın hem de yine gözaltına alınmayalım. Bu sözlerden biri şudur. Tavuk götü tövbe tutmaz. Yani tavuk istediği kadar ben yarın yumurtlamayacağım desin, ertesi gün yine de yumurtlar. Ah be reis, siz dövize endeksli hazine garantili, maliyetinin on katı pahalı fiyata yol, köprü, şehir hastanesi yapmaya devam ederseniz devletin hesabı tavuğun poposu gibi olur. Sizin hesabınız tutmaz, açtığınız paketiniz patlar. FETÖ'yü siz devlete soktunuz. on bir yıl aşk yaşadınız, sonra FETÖ paketiniz patladı. Çözüm süreci dediniz, P K K'ya yol verdiniz. Sonunda binlerce insanımız öldü. Paket patladı. Ben B O P eş başkanıyım, görev verildi dediniz, Irak'ta yüz binlerce insan öldü, paket yine patladı. Kardeş Esad bir anda kalleş Esed oldu, paketinizin dibi patladı. Suriye'de askerlerimiz şehit oldu ama A B D Kürt devleti kurdurdu, paket mafiş. Ekonomiden ben sorumluyum ben dediniz, Merkez Bankası döviz rezervlerimiz ilk defa eksi oldu. Paramız kalmadı. Yerli ve milli uçağımız göklerde dediniz, uçak paketi hangarda kaldı. Yerli ve milli arabamızı inceleyen uzmanlar arabada yerli olarak sadece üzerinde maşallah yazan nazar boncuğunu buldular. Trump dostum dediniz, A B D Temsilciler Meclisi yurt dışında mal varlığınız var dedi. Hem dostluk paketi patladı hem de sarı kafa toz oldu. Sayın Reis, yapamadınız, beceremediniz. Türk milletinin ocağına incir diktiniz.
Sözümü dinlemezseniz yakında Bilal olan bile durumun vahametini anlayıp yine İtalya'ya doktora vermeye gidecek, yalnız kalacaksınız. Gelin yiğitlik sizde kalsın, ülkeyi en kısa zamanda seçime götürün, kendi kendinizi emekli edin. Sizi emekli etmeyi Türk milletine bırakırsanız sonunuz Trump gibi de olmaz. Benden söylemesi. Sonradan abi neden uyarmadınız demeyin. Bu yazı da sizi uyarmazsa yapacak bir şey yok demektir. Bundan sonrasını siz düşünün artık. Rifat Serdaroğlu.